Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 50. videomuzu yükleyeceğiz. Kısa zamanda 50 video çektik. Tabi bunda şunun payı vardı. Akvaryumlarımızı sıfırdan kurduğumuz için kullandığımız bütün ekipmanları, malzemeleri, balıkları aldığımız üretimhaneleri tanıtmaya da çalıştık. Kısa zamanda 50 videoya ulaştık. Bu tanıttığım malzemeler, üretimhaneler, hepsini oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu dış filtremi tanıttığım videoya bayağı olumlu tepkiler aldım. Çünkü videoda da söylediğim gibi Türkiye'de bunu ayrıntılı anlatılmamıştı. Hep yabancı siteler ayrıntılı anlatıyor ama onlarda da bizim İngilizcemiz çok iyi olmadığı için anlayamıyorduk. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bugün de şöyle bir akvaryumlara bakıp sonra da elimdeki tüm lepistes türlerinin görüntüleriyle birlikte bu kullanılan terimleri ifade etmeye çalışacağım arkadaşlar. İşte dorsal, fin, tail gibi. Şimdi bu akvaryumumuz gayet sade. Burada full red big dorsallardan bir tane erkek bıraktım. Aman ne olur ne olmaz diye. İki erkek, üç dişi sepetteydi biliyorsunuz. Dişilerin bir tanesini de kovaya aldım. İki dişi iki erkek şimdilik sepette. Bu akvaryum onların yavrularını bekliyor arkadaşlar. Full redlerimizden alacağım yavruların hepsini bir hafta filan yavrulukta baktıktan sonra bu akvaryuma koyacağım. Çünkü bana en sağlıklı gelen akvaryum bu gibi geliyor. Çok şükür burada hiç ölüm yaşamadık. Diğer akvaryumlarda arada sırada da olsa ölüm oluyor. Bu full redler de çok sevdiğim balıklar. O yüzden 3 dişi ne kadar artık doğum yaparsa tüm yavruları bu ana tankıma koyacağım. Onlar daha sonra burada büyüyecekler. Dişi erkek ayrılmaya başladıklarında ne yaparım bilmiyorum. O an geldiğinde göreceğiz. Bu ana tankımızdı. Bu 80 santimlik tankımız. Yati kökümüz nihayet 10 günün sonunda battı arkadaşlar. Bunun içinde 15-20 tane pilet yavrum var. Ve 5 tane de Orange Venezuela çöpçüm var. Bu Venezuela çöpçüleri de sırf kendilerine ait bir akvaryuma taşıyıp orada yavru almayı deneyeceğim. Mavi karidesimiz var 4-5 tane.
Ve 3 tane de burada L144 tül vatoz yavrusu var. Burada arkadaşlar su düzenleyicilerimiz, yemlerimiz, gerekli aparatlar ve hava motorumuz var. Daha sonra burada setimi biliyorsunuz. Yukarıda 3 tane 50'ye 30, altta da 4 tane 20'ye 40 akvaryum var. Bu akvaryumda 4 vatozum vardı. 4 tane tül olmayan düz L144 vardı ama ikisi maalesef öldü. Ayrıca Metal Snake Skin Black Tail'ler var. İşte yavrularını almayı sabırsızlıkla beklediğim full red'lerim. İki dişisi burada. Bir dişisini bu kovada bakıyorum şu an için. Burada yavrularımız bir hafta 10 günlük olduktan sonra yavruluktan boşaltmıştım. Büyükleri de sepetten çıkardım. Çünkü burada görüyorsunuz. İki erkeğim var. Biri genç ve bir tane de burada tek bir tane genç dişim kaldı arkadaşlar. Buradaki esas aldığımız biri tam damızlıktı. Diğeri de böyle damızlık altıydı. Ümitlerimizi bağladığımız balık vardı. Onların ikisi ve bir tane de ribbon. Hani görselini sevdiğim için aldığım büyük ribbon vardı ama maalesef iki dişi ve bir büyük erkek öldü. Ama 20 tane ilk o ithal olan damızlık aldığımdan yavru aldık. Onları hayırlısıyla büyütmeye uğraşıyoruz. Bir 15 gün 20 gün oldu herhalde. Alttakilerde burada red tail'larımız var. Bunların biliyorsunuz akvaryuma koyamadan yavrulamışlardı ve bir tane yavru kurtarmıştım. Daha sonra akvaryuma ve sepete koymuştum. Maalesef tek bir yavru kurtarabilmiştik. Şimdi bu sabah baktığımda şöyle bir yavruyu arıyordum. Sonra küçük misafirlerimizi gördüm. Bir 4-5 tane yaşayan küçük yavrumuz var. Bir tane de ölü gördüm. Bilmiyorum bu kadar az sayıda mı doğum yapıyorlar yoksa sepette bile olsa yiyorlar mı? Şimdilik anlayamadım. Burada HB White'larımız var. Bunların içinde doğum yapabilecek şimdilik dolu gibi duran bir tanesi var. Burada German Yellow'larım var. Bunlar daha fazlaydı. Ama birini kıramadım.
Benden illa balık istemişti. Bir erkek iki dişiyi ona verdim. Hayırlısıyla bunlardan da yavru bekliyoruz. Burada da short body Tuxedo koilerim var. Şimdi bu tüm balıkların akvaryum içindeki görüntülerin üzerine konuşup kısa zamanda öğrendiğim tabirlerin ne anlama geldiğini bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Hatam olursa tabii söylersiniz.
Oynatma listelerime mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü orada sizler için faydalı olabilecek paylaşımlar bulabilirsiniz. Kanalı açtığımda daha çok video yüklemek vardı kafamda. Ama akvaryumlar çok vakit aldığı için daha plaklarla ilgili veya kanarya ile ilgili bir şey çekemedik. Kanaryamızı da şu an için almadım çünkü yeterli vakit ayıramam diye düşünüyorum. Akvaryum sistemi iyice oturduktan sonra kanaryamızı da alacağız. Onlar hakkında da bilgiler paylaşacağız inşallah. Basit elektrik elektronik konularına giremedik daha. Ama bu akvaryum düzenleri oturduktan sonra onlardan da mutlaka paylaşımlar olacaktır.
Şimdi ilk olarak Albino Full Red Big Dorsal balıkların ismi üzerinden gidelim. Albino arkadaşlar balıklarda bir hastalık, pigment eksikliği. Yani bu balıklarda bildiğim kadarıyla siyah pigment olmuyor. Bu balıklar %90'ı tek renk oluyorlar. Kırmızı olan var, beyaz olan var. Albino yani pigment eksikliği, hastalık manasına geliyor ve bunlar da siyah pigment olmadığı için göz renkleri de kırmızı oluyor arkadaşlar. Bu red tamamen İngilizceden yola çıkıp anlayabileceğimiz bir kavram. Yani komplesi kırmızı olan manasında. Biliyorum bunları birçoğunuz biliyor da belki İngilizcesi daha düşük seviyede olan arkadaşlar vardır. O yüzden ben ilk baş mesela balığın ismini duyduğumda Albino Full Red Big Dorsal, yani tamamen İngilizce'de düşünemiyorsun o an. Çok değişik bir şey geliyor. Full Red'den kasıt burun kısmı, gövde kısmı, kuyruk kısmı tamamen kırmızı olan manasında. Ve son olarak Big Dorsal da arkadaşlar. Big bildiğiniz gibi büyük. Dorsal da balıklarda her yüzgecin adı biraz farklı. Bu üst tarafta olan yüzgece dorsal deniyor arkadaşlar. Yani Big Dorsal'da üst yüzgeci büyük manasında kullanılıyor.
Moscow Dark Blue Ribbon. Moskova, bilmiyorum Moskova'dan mı gelme? Özel isim büyük ihtimalle. Dark Blue bildiğiniz gibi koyu mavi manasında kullanılıyor. Yani lacivert, bizim Türkçedeki lacivertin karşılığı. Ribbon'dan kasıt arkadaşlar alt yüzgeci uzun manasında. Dişilere özellikle bakarsanız alt yüzgeçleri baya baya uzun oluyor. Erkeklerde de kimilerinin alt yüzgeçleri uzun oluyor. Yani bunlara ribbon erkek, alt yüzgeç kısa olan normal olanlara da düz erkek deniyor. Ve bu konuda şu kanı var. Ribbon erkekler dişileri dölleme yapmıyor arkadaşlar. Ama bendeki bu ribbon genç erkek gayet dişiyi kovalıyor. Yani ribbondan kastedilen alt yüzgeci uzun manası. Red tail arkadaşlar, tail kuyruk manasında, yani kırmızı kuyruklu olan balıklar için kullanılıyor. Yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Mesela fil kulak. Yani bu ön taraftaki kulak diye tabir ettiğimiz yüzgeçleri büyük olan balıklara fil kulak deniyor. Tail denince kuyruk anlıyoruz. Kimi balıkların isimlerinde de koi var. Koi deyince de burun kısmı. Metal Snake Skin Black Tail Ribbon balık. Şimdi bu balıklarımız Metal Snake Skin kısmı, metal herhalde bu arabalardaki metalik gri deriz ya. O manada herhalde. Emin değilim, bilen arkadaşlar varsa mutlaka yazsınlar. Snake Skin yılan desenli veya yılan ciltli, yılan derili manasında. Yani gövde kısımlarında yılan deseni var. Black tail, tail söylemiştik, kuyruk kısmı, yani siyah kuyruk. Bunun makbul olanı kuyruk kısmı dümdüz simsiyah olacak arkadaşlar. Ribbon gene onu da bahsetmiştik. Alt finleri, yani alt yüzgeçleri uzun olan manasında. Short body red tuxedo koi. Short body kısa gövde manasında. Red tuxedo koi kısmı, koi zaten burnunda da kırmızılık olan. Tuxedo smoking demek arkadaşlar. Smoking'i baştan aşağı düşünebiliriz. Yani burun kısmında da, gövde kısmında da ve kuyruk kısmında da kırmızılıklar var bu balıklarda. Özellikle üst yüzgeçleri ve kuyrukları kırmızı oluyor. Burunları kırmızı oluyor. Gövde kısımları gri ya da lacivert oluyor. Özellikle gri olanları ben bayağı seviyorum çünkü ışıkta çok güzel parlıyorlar.
Ama bundan emin değilim. Bilen arkadaş varsa mutlaka yazarsa sevinirim, öğrenmiş olurum. HB White. Şimdi arkadaşlar bu balığın tam adı bu kadar mı emin değilim. Daha o kadar tecrübe edinemedim. HB White, buradaki HB iki mantık geliyor benim aklıma. Ya half body, yani yarı gövdesi beyaz gibi algılıyorum. Eğer bu balığın adı HB White Tail olsaydı orada şu kısaltma olmuş diye düşünebilirdim. Yani half black, yarı siyahlı gövde ve white tail, yani beyaz kuyruk olmuş olabilirdi. Yürütebildiğim mantık budur. Bende bulunan son tür lepistes German Yellow. German için gene Moskova'daki mantığı yürüteceğim. Özel isim olabilir. Belki Germany'den gelmedir. Yellow sarı demek. Bilir kişi gibi düşünmeyin arkadaşlar. Sadece mantık yürüterek biraz böyle sordum, öğrendiğim, biz o karmaşık gelen balık isimlerini biraz daha anlaşılır hale getirebilmek için küçük kardeşlerimize belki faydalı olursa. Evet arkadaşlar, her ne konuda olursa olsun rotanızı doğru belirlemeniz dileğiyle. Hoşça kalın.